Heyecandan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük heyecana.
Evet şimdi burada kalmıştık en son ve kaç kağıt etmişti?
Hatırlamıyorum.
2 dakikada 2 kağıt demiştim. 2 kağıt olması lazım.
2 kağıt, 2 kağıt.
2 kağıt tamam. Devam ediyoruz. Bakayım mı arkama?
Hayır.
Bakmayayım.
Bas defanı.
Aha orada.
Aha. Gördük.
Bakın size kim etmiş 3 mü?
Bakıyoruz. 43. O tarafa doğru git. Dildo nerede?
Bilmiyorum ki. Onu bulursak 4 edecek.
Şimdi
Sonra duvarda var. Kütüklerin orada var. Tankta var bulamadığımız. Şeydekini aldık mı?
bir dakika, bir dakika. Şimdi biz 8 tane topladık ya.
Heh.
Ne olacak? 8 tane toplayınca. He?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Action işte fantezi olsun diye. Gecenin bir saati çıkmışız.
Hiç topladın mı? Hayır.
8 tane.
He.
Ya ben 5 taneye kadar çıkabildim.
Aynen.
Bak şimdi o büyük bir tane dildo da var. Arkasından şey o duvarların orada var. 4 artı şeklinde olan.
He.
Kütüklerin orada var. Sıçmahanede var bir tane alamadığımız. Tank yok, sıçmahanedekini aldık.
Onlar oğlum gidip alalım o zaman.
Tankların oradakini alamadık.
Nerede aldı sıçmanı?
Ha?
Almadık.
Aldık.
Yok lan.
Aldık ya. Bir ağaçtan aldık. Bir sıçmahanedekini aldık.
Bir de burada aldık. 3.
Tanklara çıktık.
Bulamadık.
Yavşak izin vermedi.
<laughs>
Aha.
Aha.
Var. <laughs> Ya yapma şu müziği ya.
<laughs> Burada yoksa
Var.
vardır var.
Yoksa dava açarsın. Oyun şirketi. Herkes de var. Bizde niye yok?
Hani oğlum?
Bu nasıl oyun lan?
Bu ne lan?
Haklarımız yeniliyor. Öyle değil mi? Sıçarım ya.
Şuraya şu köşe. <laughs>
<laughs>
O adam çıktığında o darım yapardı.
Ne diyor biliyor musun diyor.
He.
Sıçamazsınız diyor. Ben varım.
<laughs> Bekçi mi o?
Ben varım diyor. Bekçi.
He.
Sen bekle. Sen bekle.
Aha çitler takip. Ha ha.
Nerede nerede nerede? Koş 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 koş.
Korkmadık.
Evet.
Yavşak.
Korku belirtisi yok.
Aynen. Çok sakin. Ah! <laughs>
<laughs> Nereye gidiyor?
Bilmiyorum da yol varsa kesin bir şey vardır sonunda.
Ya bu uzunları yaksana.
Uzunları.
<laughs> Tamam.
Karanlık gidelim biraz.
Lan o ne?
O neydi lan? Danananana.
Anani.
Benim de ağzımı hazırladım it.
Oğlum müzik güzel şimdi. Yalan söylemeyelim.
Nerede lan bu soktuğumun kağıtları?
O kağıdı düreceksin.
<laughs>
<laughs>
Kağıt düzmeden de şey Davin geliyor lan. <laughs> Davinler yakında. İyi getirdin aklıma.
Davinler piyasaya sürüldü. Kaçak davin mafyası yakalandı. <laughs> Irak'tan yurt içine kaçak davin. Çocukları.
Sisleri görüyor musun nasıl hareket ediyor? Ya.
Aç oğlum aç aç.
Açmıyorum lan. Benim.
Nereye gidiyorsun ha?
Bilmiyorum. Ama böyle daha iyi görüyorsun bak.
Hayır.
Ben görüyorum.
Oo, çitleri takip edelim. Başka yer yok.
Döneyim mi arkama?
Dönme. Dön lan dön bir dön. Bir şey yok.
Tabii. Kork.
Yusuf Yusuf.
Yusuf Yusuf gelemez. Gelemez. Gel. Gel. İbine.
Yavşak.
E. E. Gel. Gelemez. Yemez. Biz nasıl buraya geldik de tekrar?
Neredeyiz lan?
O ağaç var ya büyük.
Ana.
Yol ver.
Şşş, sağa çek sağa çek. Göt.
Gelemez. Korkma. Gelemez.
Bu ağaç niye böyle? Hepsi yeşil, bu niye kurumuş?
Tecavüz etmiş ağaca.
Piç.
Gelemez. Kafansı. Bendensin. Bendensin. Rahat ol. Rahat.
Aha aha.
Kes lan. Bende bende. Karışma. Bende.
Oğlum yol yok yol.
Sıçarım yoluna.
<laughs> Yola sıçma, belediye var.
Ha! Ha!
Niye aniden öyle yaptın?
Biliyorduk la bunun olacağını, bilerek yaptık.
Aynen.
Aynen ya. Kolay, bendensin. Sorun yok. Hallettim ben, tamam.
Öyle yaptık ki.
Hallettim.
Orada. Mesela bu ıslaklık şey değil yani, altıma yapmadım.
<laughs> Aynen. Aynen. Bendensin. Rahat ol. Sen kafanı ferah tut.
11 saattir daire çiziyorsun ha. Daire çiziyorsun ha.
Oğlum sen bilmezsin. Bunlar taktik.
<laughs>
Bunlar. <laughs> Biz Afrika'da böyle hayatta kaldık.
Survivor'da mı? <laughs> Ha? Sen Survivor'a davet etmişler gitmemişsin, doğru mu?
Yalan. Ne oldu? <laughs>
Biliyorum. <laughs> Aha.
Ora nere?
O ne?
Ha.
924 mü?
Kızak değil mi? Yok.
He, ora. Ora mı lan?
O 914 yazıyordu orada. Sayı yazıyordu. Buradakini aldık mı?
Burada ne yazıyor? Köşeyi dönme.
Giriş 20 TL. Oralan.
Ora lan. Al işte seni bozdum al sen.
He.
Şşş. Filmi bitti.
Pil bitti.
Yemin et.
Yemin ederim. Lan!
Oğlum yak şunu.
Vallahi yok. Yanmıyor.
Pil bul. <laughs> Pil bul. Kağıdı siktir et. Pil bul.
<laughs>
<laughs> Oğlum nasıl ya?
Vallahi pil bitti ha. Ah. Pilsiz de oynarım lan. Hadi lan bitiyor muymuş pil?
Allah Allah. Bilseydik yedek pil mi ya?
Alıştı mı gözün senin de?
Alıştı da böyle bak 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 bak. Nefese bak.
<laughs> Böyle demek biliyor musun?
Bu ne demek biliyor musun?
Arkana döndüğün an tecavüz demek. Niye yavaşladık lan?
Bir şeyler oluyor. Ne oluyor biliyor musun?
Aa.
Aa. Ulan böyle nefes alıyor, içim bir tuhaf oluyor ya. Lan. Lan.
Yorulduk yani. Kes.
Ne oldu lan? Ya öldük öldük öldük.
Ölmedik lan. Hadi öldür, tamam hadi öldür. Hadi öldür.
Piç.
Yavşak. Hani bitirecektik? <laughs> Evet.
Neyse özlü sözlere gelelim.
Evet. İki tane özlü söz borcum var.
Birincisi. Click to continue.
Sen nasıl rezil bir herifsin ya. Hadi hadi söyle. Şöyle. Günün anlam ve önemini ifade etsin.
Tilki siki. <laughs> Hepimizi belledik. Tilki siki.
Geri zekalı. Devam mı edeceğiz?
Oğlum baştan almıyor mu şimdi?
He.
Yok oğlum.
Nasıl yok lan? Ne oldu o zaman?
Görüşmek üzere o zaman. Haydi.
Bu sefer şeyde 3 yaptık bu sefer. Öncekini yine 5 yaptık.
Ama bu sefer başka yerler de bulduk ha. En son girdiğimiz yer o tuvalet miydi? İlk girdiğimiz tuvalet.
Sıçma öyle. Ay pil bitiyormuş, ben bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum.
Tamam o zaman.
Çok ortak yanımız var.
Evlenek mi?
Haydi.